Kalecik, yüzyılların bereketini topraklarında taşıyan, tarihin ve doğanın kucaklaştığı bu güzel ilçe. Yıllar boyunca özenle bakılan bu bağlarda yetişen Kalecik Karası, doğanın cömertliğini yansıtıyor. Elma bahçelerinden sofralarınıza uzanan bu eşsiz lezzetler, Kalecik'in zengin tarım mirasının bir parçası. Kalecik Kalesi, asırlardır bu toprakların bekçisi, tarih ve bereketin göğe yükseldiği en yüksek nokta. Kalecik'in bereketi sadece bağlarında değil, sofralarında da hayat buluyor. Anadolu'nun en verimli topraklarından gelen bu zengin mutfak, üç coğrafi işaretli ürünüyle öne çıkıyor. Kalecik Karası üzümü, geleneksel Kalecik ekmeği ve eşsiz Kalecik çöreği bu toprakların lezzetini nesiller boyu sofralara taşıyor. Kalecik ekmeği bu toprakların kokusunu ve lezzetini taşıyan, nesiller boyu yaşatılan bir gelenek. Ve Kalecik çöreği. Bu eşsiz tat yerel mutfağın sembollerinden biri olarak her sofrada yerini alır. Kalecik sizi bekliyor. Bereketin, kültürün ve doğanın kucağında buluşmak için.